Lan abi niye gevşeye gevşeye konuşuyorsun? Nasıl yani? <laughs> Agro, agromensik bir hareketler yapalım bakalım. Güzel güzel trade. Oğlum baksana bu çar ne böyle ya? Zonk. Zonk. Güzel. Ay bir tane auto atak misi. Vur oğlum kritiği. <laughs> Vur oğlum kritiği. Zonk. Tertemiz. Öleceğim mi? Oğlum Ignite var adamda. Adamda Ignite var. Kanlı bir matchup yani. Okey oğlum Keno. Bu arada bundan sonra Tryndamere One Trick Pony oluyorum, haberiniz olsun. Gank yiyebiliriz her an. Şu büyük milyonu aldık. Okey. Hadi oğlum bakın dalganıza. <laughs> Bambaşka yere gitme zaten, gitme. E fullendiğinde Raining için Q verdik iki tane. Aman üç level'da başka yere gitme. Hemen benden. Mid'de olursan mid'e gelin. Çocukları tapa gidersem tapa gelin. Aman eksik olmayın ya hiçbir yerden. Allah Allah. Selamun aleyküm. Ay. Ay. Bir tane daha kafaya zonklatır mıyız? Tamam. Şimdi E fullemeye geçeceğim ben sana işte. Okey okey. Bir tane pot girdik. Ya oğlum şaka mısınız ya? Ne bunlar ya oğlu? Abi evladı başka değil mi? Ana evladı. Bırakın bir oyun oynamak istiyorum ben ya. Bırakın abi oyun oynayabilir miyim lütfen? Minyon kesebilir miyim lütfen beyler? Ne oluyor? Ne oluyor öyle? Hala atmıyor. Tamam, pingimiz düşmüş. Okey to. Böyle mi oynayacağız yani? Matchup böyle mi yani usta? Dalağını dayıladım seni bak çocuk. Mı deniyorsun seni? Şunun kesim neredeymiş? İlk Dog'un nerede oğlum Dog? Dog nerede? Nerede oğlum Dog'un nerede? Kemik var oğlum gel. Gel oğlum kemik var gel. Gel oğlum kemik. Baba kaçanzı. Şurayı ben bir gideyim şurada. Baba proxy'sine devam. Double buff mı? What? Hadi oğlum bak dalgana ya.
Hop bunu da aldım. Ama kaçanzi. Sen o minyonlara da dur bakayım. Abiciğim. Yine o cepli oğlum bunlara. Zonk. Bak hala bana geliyor. <laughs> Köfte ol, sinirlenme oğlum, köfte ol. Zonk. Mala bak, farm kaçırıyor geri zekalı, hala beni kovalıyor ya. Bu ne böyle? Bu olmaz ama, bu hareket olmaz. Bak buradan da gelmiyor Rain oğlum. Bu şişen ne cins bir adam ya. Cins herif, cins. Hop. Abi şunu alın başımdan ya. Double buff'ı kim verdi oğlum bu adama? Dalağını s*** bekle, ben bir iki item alayım, o zaman göreceğim ben seni tekrar. Aferin, bana vurma aynen. Kardeş kardeş farm alalım. Salla beni bebe. Bebeğe bak la. Büyük milyonu almamız var mı ulti karşılığında chat? Ne dedin oğlum o işe? Zonk. Güzel güzel. Az sikome dojlayamadık. Şurayı pushlayayım, ben gideceğim ya. Al, salla beni. Hop baba. Ölecektim değil mi basmasam? Ölecektim, ölecektim. Ölecektin yazın. Ölecektin yaz chat'e. Harbi ölecektim bu arada. Son bir tık geldi yani, gördük onu. Hoş olmadı pek. Tamam. Tahminlerimde böyle bir trade'eme girmek yoktu. Okey. Okey. <laughs> Şimdi dalan oğlum böyle yavaş yavaş. Bekle sen. Güzel. Bak görüyor musun şu trade'in klastıkları? Yavaş yavaş. Slowly slowly. Güçlü oğlum Kena. Slowly slowly. Char şimdi geldi kendine ya. Yok, reset alırsa ben de reset alacağım şimdi. Kuleyi alayım. Ben de resetleyeceğim. Dalağını s**eyim yani o şeyin kısacası. Dalağını söndüreceğim yani o şeyin ben. Buraya ses. Nereye gitti o adam? Tamam, bir wave daha pushladık. Beyler, çocuklar. Helal lan size. Ha şöyle ya. Ben yokken iş yapacak takım lazım abi bana. Always. Biraz daha vuralım bakalım kulenin kulakçığına. Tamam, baba kaçar artık, yeterli. Bu kadar da babaya yeterli. Var mı bir blue'umuz? Zong. Burada bir şey yapamam ya. Aa, topuklayan zi. Allah Allah. Bak sen şu işe. Oğlum kapatmasın şeyi yandan. Tamam güzel.
Şimdi dalar. Heh, ne oldu çocuk? Mm, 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 ne oldu kafası? <laughs> Devam oğlum Keno. Zaten yarı açtık. Ben bota ineyim o zaman. Draven'ı görürse belasını. Hop selamünaleyküm kardeş. Hop bir anda topuklayan zi. Oğlum Draven ne la? Bebe. Tamam ultiyi aldık güzel. Bebe o demiş ne la? İnandım ya bu oyuna. Çok pis. Hırslandım. Bu adam dayvamın var mı? Aa! Oğlum demin ulti attın senin dalağını s- Baba topuklayan zi. Hiç karşımdaki Tryndamere'lerde böyle olmuyordu bu arada. Ben A D carry oynarken Tryndamere olacak karşıda benim dalağımı s**erdi yani normalde. Bu işte bir terslik var. Fightladık bu arada burada. Fightladık. Ay aradığımız pozisyonu. Aradığımız. Selamünaleyküm kardeşim. Gel bakayım buraya. <laughs> Ne oldu oğlum Bilo? Benim böyle. Hop. Gel. Zong. Oy bak şimdi Infinity alacağım. Ardından gelen bir Life Steal babaya oyunu kazandıracak. Ne oldu lan ona? Oğlum mal mısın nesin ya? Aa! Zong. <laughs> Taliyah'ı benden görmüş galiba. Oğlum yıllardır Taliyah görmüyorum. Biraz önce oynadım bir de şimdi karşıma geliyor. Ne ayak? Of, Lifesteal de geldi ya, bu çar da yatmaz. Acı yatmaz oldu. Çarına da acı yatmaz. Aa! Ne oldu oğlum? Bala kestim adamı. Devam. Babalara gelen ze. Cool champ of course you more. Zong zong. Lan nasıl ya? Zong. <laughs> Zong. Selamünaleyküm beyler, ben geldim. Ay. Al oğlum buraya. Sounds good to me. Oğlum ne oldu lan? <laughs> Bir anda oyunu bitirdik. Kaderini değiştirdik adeta. Gizli parmaklar. Usta parmaklardan çıkan yani bu hep hareketler. Aa, domalttık burada adamları bir tür domalttık.
Veigar eşe bakar mısınız beyler? Rezalet köpekler. Dog dog. Ne oynayacağım Veigar'ın tane. Eşe bak. Köpek. Oğlum bizim adamlara dört level fark atmışım ben ya. Benim yandan bir anda zonk diye katılmam lazım fight'a. Guardian Angel'ın düşmesin. Tamam, o da olur, o da olur, o da olur, o da olur. Oy. Muazzam. Sür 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 sür. Verdim suluğu. Zong zong zong. <laughs> G G, hadi bakalım. Ağlayın. Ağla zırhlı kudur, oyunu sil. Oğlum adamları kaç kaç vuruyordum lan. Sounds good to me derken YouTube'a müthiş bir Tryndamere nasıl videosu geldi.